Hazreti Adem ve Hazreti Havva ile temeli atılan, Hazreti İbrahim ve Hazreti Hacer ile hayat bulan, Hazreti Muhammed ve Hazreti Hatice ile İslamiyet'e beşiklik eden kadim bir şehirdeyiz. Beldelerin anası olarak bilinen Ümmül Kura'dayız. Hazreti İbrahim'in duasına mazhar olan El Beledül Emin'deyiz. Kur'an-ı Kerim'de Fetih Suresinde adı geçen Mekke-i Mükerreme'deyiz. Öyle kadim bir şehirdeyiz, öyle kutlu bir şehirdeyiz ki aynı zamanda Mualla semtinde, Mualla kabristanındayız. Bizim kültürde daha çok bilinen adıyla hitap etmek isterim, Cenneti Mualla'dayız. Mualla semti cahiliye döneminden bugünümüze kadar aynı ismi taşımaktadır. Mekke-i Mükerreme'nin cahiliye döneminden günümüze kadar geçen şu süreç içinde ismi değişmeyen eski mahallelerindendir. Mualla Kabristanı Harem-i Şerif'e iki kilometre uzaklıkta olup Cin Mescidi'nin civarındadır. Aynı zamanda Yakutül Hamevi'nin Mucemül Buldan eserinde şöyle geçer. Mualla semti o dönem cahiliye döneminde veya İslam öncesi dönemde Mekke'nin bir üst mahallesi ve bir alt mahallesi olarak iki kısma ayrılır. Üst mahalle daha çok elit tabakanın e, ikamet ettiği bölge olarak bilinir. Mualla ismi yüksek tepeye doğru olduğu için alilikten, uluden, yücelikten gelen bir isimdir. Diğer semti de Mesfele ismi esfelden, safilden veya sefilden aşağı ve e, alt bölge veya alt mahalle olarak bilinir. Elit tabakanın daha çok konakladığı ve ikamet ettiği Mualla semti Harem-i Şerif'in doğu tarafına düşmektedir. Mualla kabristanı, daha doğrusu Cenneti Mualla, Hucun Dağı'nın, arkamızdaki bulunan Hucun Dağı'nın eteğinde bulunur. Doğusunda Hucun Dağı ve batısında Süleymaniye Dağı bulunmaktadır. Tabii ki bu kabristan hangi tarihte başladı? Ee, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın atalarından ve büyüklerinden beşinci kuşaktan dedesi olan Kusay bin Kelab'ın vefatından sonra defnolunmasıyla bir aile kabristanı olarak başlamıştır. Ancak daha sonra birçok ailesi, amcaları, amca çocukları bu çevrili olan bölgede, kuşatılmış olan bölgede metfundur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Abdülmuttalip dedesi, Haşim, Abdümenaf, Kusay, Ebu Talip amcası hepsi aynı bölgede bulunmaktadır. Tabii ki bunlardan bahsederken bunların dışında daha çok Cenneti Mualla'yı tanıdığımız zaman veya Cenneti Mualla'ya ziyarete geldiği zaman bildiğimiz, zihinlerde daha çok oturan Hazreti Hatice Validemizin mezarı olması. Hatice Validemiz yine çevrili olan bölgede kapı kısmının hemen ardına düşen küçük bir çevrilmiş beyaz duvarla hemen cam önü olan bir mezardadır. Aynı şekilde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın biliyoruz ki oğulları da küçük yaşta vefat ettiği için Kasım'ın da mezarı yine Hazreti Hatice Validemizin mezarının çevrili olan bölgenin içinde bulunmakta. Anne oğul orada emanet edilmişlerdir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ebu'l Kasım ismini büyük oğlunun adıyla anıldığını hepimiz biliyoruz. Tabii ki sadece Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın evladı ve eşi değil, burada Hazreti Ebu Bekir'in de çocuklarından, torunlarından birçok önemli isim mevcuttur. Esma binti Ebi Bekir validemiz otuz birinci havuzda yatmaktadır. Aynı şekilde torunu Abdullah İbni Zübeyir yirmi dokuzuncu çevrilmiş bölgede şehit edilmiştir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam altı yüz otuz yılında Mekke'ye fetih için geldiğinde çadırını ve fetih sancağını Cenneti Mualla'da Hatice validemizin kabrinin yanı başına kurmuştur. Tabii bunları Mekke'nin o günkü konumu itibariyle hem Hucun Tepesi'nin yüksekliği açısından, Harem-i Şerif'e bakan yönü açısından ve Hazreti Hatice eşi, sevgili eşi ve büyük evladı Kasım'ın da olmasıyla Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın huzur bulduğu bir bölge olduğu rivayet edilmektedir. Hazreti Hatice validemiz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sadece eşi değildi. O Hazreti Resul için hem eşti, hem destekti, hem de en büyük güçtü. Hiçbir zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı ne maddi olarak, ne manevi olarak, ne sevgi olarak hiçbir desteğini esirgemedi. Her daim arkasında durdu. Öyle ki Nur Dağı'nda vahiy indikten sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerindeki o heybetli halden, sıkıntılı halden ilk sığındığı kişi Hazreti Hatice'ydi. Genelde kitaplarda, eserlerde Hazreti Hatice ilk iman eden kadın diye bilinir. Ama aslında Hazreti Hatice Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ilk iman eden insandır. Çünkü Nur Dağı'ndan sonra onu karşılayan, onu teskin eden ve doğru yolda olduğunu vurgulayan tavırlarıyla Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a destek olmuştur. Tabii ki Resulullah bu sevgiyi asla unutmadı. Bu muhabbeti asla unutmadı. Öyle ki Hazreti Hatice'nin kız kardeşi Hale validemiz Medine'de bir gün ziyarete gelir Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı. Ziyarete gelmeden önce hani ev sahibine seslenerek girilen e, mekanı seslendiğinde Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ailesiyle, kızlarıyla birlikte muhabbet içindeyken gelen sese gözleri dolarak evdeki ehaliyi karşılamaya gönderir. Tabii o esnada eşlerinden biri taaccüp ederek, şaşırarak "Ya Resulallah, gelen kim ki siz bu kadar etkilendiniz, gözlerinizden aşağı yaşlar aktı" diye şaşırırlar. Yani gelen bir hanımefendi olmasına rağmen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam neden bu kadar etkilendi diye sorarlar. Resulümüz şöyle cevap verir: "Kalkın, Hatice'min kız kardeşi gelmiş, kalkın Hale'yi karşılayın" diye bu muhabbetin belirtisi olarak sevgisini dile getirmiştir. Tabii burada dipnot olarak söylemek isterim. Hazreti Hale'nin sesi Hazreti Hatice'nin sesine çok benziyor. İlk duyduğu anda sevgili eşi Hazreti Hatice'nin sesi aklına gelir ve gözlerinden yaşlar akar. Bu bölgede birçok sahabinin defnolunduğu rivayet edilmektedir. İslamiyet'teki ilk şehit Sümeyye ve Yasir Efendimiz, Ammar bin Yasir'in annesi babası bu mezarlıkta bulunduğu rivayet edilir. Aynı şekilde Hazreti Ebu Bekir'in diğer oğlu Abdurrahman bin Ebi Bekir yine Cenneti Mualla'da metfundur. Ve Abbasi Halife Ebu Cafer el-Mansur Cenneti Mualla'da defnedildiği rivayet edilmektedir. Birçok sahabi ismi, birçok alim ismi, birçok muhaddisin, müfessirin ve fakihleri barındıran Mekke alimlerinin ve dışarıdan olan birçok alimi kucağını açmıştır Cenneti Mualla.
Esma binti Ebi Bekir, Hazreti Ebu Bekir'in kızı, büyük kızı olarak bilinir. Hazreti Ayşe validemizden on yaş büyüktür. Esma binti Ebi Bekir'in ismi daha çok Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hicret esnasında, Medine'ye hicret edeceği dönemde siyer kitaplarında geçer ve anlatılan şöyledir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hicret kararı aldığında Hazreti Ebu Bekir'in evine gider ve bu kararını onunla paylaşmak ister. Ancak bulunduğu ortamda Hazreti Esma ve Hazreti Ayşe validemizin olduğundan dolayı biraz tedirgin olur ve durakladığını fark eder Hazreti Ebu Bekir. Esma ve Ayşe sır sahibidir ya Resulallah, konuşabilirsiniz onların yanında dediğinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu kararını Hazreti Ebu Bekir'le paylaşır. Tabi hicret gerçekleştikten sonra Hazreti Esma validemiz hem babasına hem de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a kırbaya su doldurarak bir de azık bohçası edinerek üç gün boyunca Hazreti Ebu Bekir ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a azık taşır. Hatta öyle ki üçüncü gün hazırladığı azığı taşımak için ipi evde unuttuğunu fark ettiğinde, yanında ipi bulunduramadığını fark ettiğinde beline sardığı kuşağını ortadan ikiye ayırır. Bir ucundan kırbayı bağlar, bir ucundan bohçayı bağlayıp omuzlar götürür. Ve bu halini gören Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ona öyle bir müjdeli haber verir ki senin bu kuşağın cennette çifte kuşakla müjdelensin diye bu güzel haberi onunla paylaşır ve Zâtun Nitakayn lakabı buradan gelir. O kuşağını ikiye ayırıp taşıdığı azıktan dolayı. Tabi Esma validemiz uzun yaşadı. yüz yaşına yakın, hatta yüz yaşını aşkın vefat ettiği söylenir. Yine bu bölgede yaşadı. Hazreti Esma validemiz yüz yaşına kadar yaşadı ancak ne akli dengesini ne de e, fikrini kaybetmedi. Öyle ki oğlu Abdullah İbni Zübeyir'in ölüm anında ona ünlü nasihatını vererek karar vermesine yardımcı oldu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve Hazreti Ebu Bekir Medine'ye hicret ettikten sonra Esma validemiz Medine'ye hicret etmeye karar verdiğinde aslında Abdullah bin Zübeyir olan oğluna hamile olduğu söylenir ve Kuba'da dünyaya gelir. Böylece hicretin ikinci yılında dünyaya gelmiş olur ve hicretten sonra doğan ilk çocuk olduğundan dolayı büyük bir sevinçle karşılanır. Ayrıca ismini Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Abdullah olarak koyar ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafında yetişen bir genç olarak büyür. Öyle ki Mescid-i Nebevi'ye o kadar çok gelir gidermiş ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminde ona Mescidin güvercini diye, Hamamul Mescid diye adlandırmışlar sahabiler.
Abdullah İbni Zübeyir, Hazreti Ebubekir döneminde cem edilen Mushaf-ı Şerif'i çoğaltma ekibinde, heyetinde olan dört kişiden biriydi. Abdullah İbni Zübeyir iyi bir kari, iyi bir hafız, iyi bir din adamı, iyi bir alim olmasının yanı sıra siyasi görüşüyle de ön plana çıkan sahabilerdendi. Hazreti Ali ve Hazreti Muaviye'nin dönemindeki çekişmeli dönemde sıkıntılı bir dönem atlatmaktaydı. Öyle ki en son Irak valisi ölüm emrini verir ve bunu gerçekleştirir ve bu bölgede gerçekleşir. Burada şehit edilir Abdullah İbni Zübeyir ve annesi de bu ana şahit olur. Öyle ki o anda Abdullah İbni Zübeyir kuşatıldığı an teslim olmak veya olmamak adına gelgitler yaşarken yüz yaşındaki annesi Esma'ya danışır. Son sığınacağı kapı olarak. O kadar bilgin, o kadar ilim sahibi, o kadar siyasi görüşe sahip bir sahabi olarak yine desteği annesi Esma binti Ebi Bekir'de bulur. Esma validemize danıştığı ve Kutlu hanımefendi Esma validemiz ona şu ünlü sözünü söyler. Evladım, inandığın uğruna, inandığın şey uğruna adım atmaya devam et. Eğer davanda inanıyorsan sonuna kadar yürü, inanmıyorsan vazgeç ama esir olma. Ucunda ölüm olsa da esir olma diye uyarıda bulunur. Ve annesinin sözüyle devam eder. Abdullah İbni Zübeyir burada şehit edilir ve bu kabristana defnolunur. Ardından birkaç gün sonra annesi Esma binti Ebi Bekir de vefat eder. Hazreti Hatice validemizin mezarı bir ara kaybolduğu rivayet edilir tarih kitaplarında. Ama daha sonra yeri tespit edildikten sonra Kanuni Sultan Süleyman döneminde bin beş yüz kırk üç yılında yeri tespit edilen Hatice validemizin mezarını bir türbe yaptırılır ve türbedar görevlendirilir. O dönemde birçok sahabinin ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın atalarının da dahil olmak üzere türbeler yaptırılır. Hatta Ebu Talip amcasına bile türbe yaptırıldığı rivayet edilmektedir. Ama daha sonra bu türbe, e, ve makamlar kaldırılıp bugünkü haliyle sadece başında bir taş konularak, e, şu an hizmet vermekte. Tabii ki Osmanlı döneminde ve daha öncesinde İslami dönemde her mezarın başında kitabeli, yani kayalardan alınan dikdörtgen, e, kaya parçalarına ya oymalı veya kabartmalı ki vefat eden kişinin ismini yazıldığı, e, mezar taşları da mevcuttu.
Ancak şu an hiçbiri olmadığını söyleyebiliriz. Şu anki şekli sadece mez- bir mezarın belirleyecek, bir mezarın varlığını belirleyecek şekilde düz bir taş üzerinde isimsiz bir şekilde konulmaktadır. Tabii ki bu güzel yerde Mekke'nin daha önce de bahsettiğimiz gibi Hucun Dağı'nın eteğinde, Mualla semtinde Cenneti Mualla'nın hem sağı hem solu olarak burası da bir daha öncesinde bir vadi olarak rivayet ediliyor. Vadinin iki tarafına definler devam ediyor ve günümüze kadar hala bugün itibariyle yine e, defnolunan cenazeler vardı. Her iki tarafta var olan Cenneti Mualla'nın iki e, bölgesi veya iki bölümü Mekke-i Mükerreme'nin en önemli ziyaret edilmesi gereken yerlerden biridir. Abdullah İbni Zübeyir'den annesi Esma'yı anlatırken şu özelliğini dile getirir. Annesi Esma'nın ve Hazreti Ayşe validemiz olan teyzesi Ayşe binti Ebi Bekir'i anlatırken annesinin cömertliğini genelde dile getirir ve şöyle anlatır. Teyzemin eline bir şey geçtiğinde, yani Ayşe binti Ebi Bekir'in eline bir şey geçtiğinde biriktirirdi. Biriktirdikten sonra toplu hale geldiğinde dağıtmayı severdi. Ancak annem Esma binti Ebi Bekir eline geçeni ertesi güne hemen harcamayı severdi. Sadakası bol ve fakir annesi olduğunu rivayet eder Hazreti Abdullah. Tabii ki şu an bu kutlu insanları anlatırken Mekke-i Mükerreme'nin Hucun Dağı'nın eteğindeki Cenneti Mualla'daki yatan bu kutlu insanları tanımak adına anlatıyoruz. Bunları bilerek buraların ziyareti yapılırsa daha ayrı bir haz alacaktır insan. Hacılarımız Mekke-i Mükerreme'de Cenneti Mualla'yı ziyaret ederken buradaki ziyaretlerini bu isimleri tanıyarak, bu isimleri bilerek ziyarette bulundukları takdirde biz de döndüğümüzde çok şeylerle dönmemiz gerekir. Şunu söyleyebilirim, buradan döndüğümüzde neden bir Hatice binti Huveylid olmayalım? Neden bir Esma binti Ebi Bekir olmayalım? Neden bir Abdullah İbni Zübeyir olmayalım? Neden bir Abdurrahman bin Ebi Bekir olmayalım? Hepsi kutlu isimler. İnşallah bu ziyaretimizde de onları haberdar eylesin Yüce Rabbim. Döndüğümüzde bu güzel anılarla Türkiye'ye dönmek, tekrarını Rabbim umrelerle nasip etmesini temenni ederek Rabbimden sağlık selamet diler. Allah'a emanet olun.
Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü.